Merhaba arkadaşlar, Gezgin Kitaphanı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Beyoğlu'nun Hasköy ilçesini geziyoruz. Üsküdar'dan atladık vapura ve Hasköy'e geldik. Güzel bir boğaz turu oldu aynı zamanda. Şimdi Hasköy'de neler var neler yok tek tek görelim. Haritayı açtığınızda Hasköy mahallesini göremezsiniz. Burası bir semtin adı. Şimdi biz Piri Paşa bölümünü gezeceğiz. Ailece İstanbul gezilerimize devam ediyoruz. İstanbul'u sokak sokak geziyoruz ve ilk durağımız Rahmi Koç Müzesi. Öğretmen 60-60 eşimle beraber giriş ücreti verdik. 120 lirayla gezmeye başlayacağız.
Rahmi Koç Müzesi İstanbul'un Hasköy semtinde Haliç kıyısında bir sanayi müzesidir. 1994 yılında iş insanı Rahmi Koç'un desteğiyle açılmış müze, Türkiye'de sanayi, ulaşım, endüstri ve iletişim tarihine adanmış ilk önemli müzedir. Bizans döneminde başka maksatlar için inşa edilmiş bir binanın temelleri üzerine kurulmuş bu Osmanlı Lengerhanesi'nin geçmişi Sultan 3. Ahmet devrine uzanmaktadır. Osmanlılar'da gemiyi sabitlemek için denize atılan zincir ve ucundaki çapaya lenger, bunların yapıldığı yere ise lengerhane denilmiştir. Müzenin özel tarihi ise 1991 yılında tarihi Lengerhane binasının Rahmi Koç Müzecilik Vakfı tarafından satın alınmasıyla başlar. Vakıf tarafından Doktor Bülent Bulgulu koordinasyonunda titizlikle yürütülen restorasyon çalışmalarının ardından Aralık 1994'te müze ziyarete açılmıştır. Yaklaşık 2100 metrekarelik dikdörtgen biçimli arsada tarihi Lengerhane binası, ahşap çatılı küçük bir bina ve taş duvarlar arasında yer alır. Bunların oluşturduğu iç avlunun ve dış mekanın özüne dokunmadan gerçekleştirilen müze tasarımında sergilenecek objelerle birlikte binaların dokusunun ziyaretçilere hissettirilmesi amaçlanmıştır.
Sevgili arkadaşlar, Hatay nasıl? Rahmi Koç Müzesi'ni beğendin mi? Mustafa Koç Müzesi'ni?
Günümüzde Rahmi Koç Müzesi sergi alanı olarak kullanılan tersaneler 1861 yılında Şirket-i Hayriye tarafından vapurların bakım ve onarımı için yapılmıştır. Tersane müze için alındığı zaman 14 adet bina, marangozhane ve kızaklardan oluşmaktaydı.
Rahmi Koç Müzesi mutlaka gezilmesi gereken bir müze. Bu müzeye gerçekten insan hayran kalmıyorsa ben bir şey demiyorum. Bugüne kadar görmediğim birçok şeyi bu müzede gördüm.
Bu bölümde sergilenen eserler denizcilik koleksiyonu, bilgisayar tarihine ait objeler, motosiklet ve bisikletler, at arabaları, kağnılar, klasik otomobiller, raylı ulaşıma ait eserler, tarımla ilgili objeler, zeytinyağı fabrikası ve sualtı koleksiyonudur. Haliç kıyısında bulunan ön avluda etkinliklerin düzenlenmesinin yanı sıra bir Douglas DC-3 uçak, TCG Uluç Ali Reis denizaltı, Vernikos İrini buharlı römorkör ve endüstriyel arkeolojik örnekler sergilenmektedir.
Arkasına döndüm.
Fenerbahçe Vapuru'nun içerisinde oyuncak müzesi var. Burada da oyuncak müzesini çocuklarınızla beraber gezebilirsiniz. Denizaltı geçici olarak ziyarete kapalı olduğundan dolayı ziyaret edemiyoruz. Rahmi Koç Müzesi'ni burada tamamladık. 17 yeri gezecektik. 16 yerimiz kaldı ama burada çok fazla vakit harcadık. Biraz da geç geldik. Yetiştirebildiğimiz yere kadar yetiştirmeye çalışacağız. Çıkacağım demiştim ama çıkamadım. Burada ücretsiz atlı karınca var çocuklar için. Müzeyi ziyaret eden bütün çocuklar ücretsiz atlı karıncadan da yararlanabilir. Rahmi Koç Müzesi'nden çıkınca hemen karşıda Lengerhane binası var. Burası da yine müzenin devamı oluyor. Hasköy Çeşmesi Baştar Sokak No 12'de bulunmaktadır. Beyoğlu yakasının en eski çeşmelerinden birisidir. 1524 yılında Yasef adında bir Musevi tarafından yaptırılmış olduğu eski bir sülüste yazılı iki satırlık kitabeden anlaşılmaktadır. Bugün çeşmenin üç yüzü de sıvı ile kapatılmıştır. Arkamızda da tarihi dökümhane ve imalathane var. Hemen çeşmenin karşısında. Tam çekim yapacaktım. Kavga çıktı. Kavgayı ayırmak zorunda kaldım. Telefonu da ondan cebime koydum. Telefona baktım zarar gelecek. İki taraftan da çarptı araba. Devam ediyor galiba, kavga ayırdım ama.
Esker Sinagogu Haliç Hasköy'de Aynalı Kavak ile Hasköy caddeleri arasında 1987 Dalan yıkımları sonrasında ortalıkta tek başına kalan yapılardan biri. İnşa tarihi tam olarak bilinmiyor. Kimilerine göre 19. yüzyıldan kalma, kimilerine göre de şehrin eski sinagoglarından biri. Esker Sinagogu da 1940'lardan sonra zit deposu ve döküman olarak kullanılıyor. Refah Partisi'nin Beyoğlu'nda yönetime geldiği Nusret Bayraktar döneminde belediyeye devrediliyor.
Şimdi Piri Paşa hamamına doğru gideceğiz. Lengerhane'nin hemen arka sokağı burası. Arka sokağından da dış cephesini görebilirsiniz. Hamam 15. yüzyılda Piri Mehmet Paşa tarafından yaptırılmış, zamanla harap olan yapı yeniden yaptırılmıştır. Dostum hadi gel. İstanbul'un arka sokaklarında kaybolma. Beyoğlu eski şapka fabrikasındayız. Bugün Rumeli Üniversitesi'nin kampüsü binası olarak hizmet veriyor.
Yıllarca yığma bir bina olarak çürümeye bırakılan eski şapka fabrikasının nostaljik dokusunu kaybetmeden restore edilme fikri reklam ve tanıtım ajansı olan Dream Design Factory'nin 3 kurucu ortağı Arhan Kayat, Esra Ekmekçi ve Doğan Ekmekçi'ye aitmiş. Beyoğlu Eski Şapka Fabrikası biraz önce bahsettiğim firma tarafından bir kütüphane ve müzeye dönüştürülmüştü.
2400 metrekarelik bir alana kurulan Design Library'nin ilk koleksiyonunda 3000 yayının arasında 1800 uluslararası dergi, 700 kitap koleksiyonu ve uluslararası tasarım firmalarından 500 tarihi katalog bulunuyor.
Rum Üniversitesi eski Beyoğlu Şapka Fabrikası'nın olduğu alanı kampüse çevirmiş.
Kırmızı Minare Camisi, diğer adıyla Kiremitçi Ahmet Çelebi Camisi. Osmanlı döneminden kalan tarihi bir ibadethanedir. Hasköy semtinde yün iplik fabrikasının yanındaydı. Rahmi Koç Müzesi'nin arkasında bulunur. 1591 yılında camiye adını veren Kiremitçi Ahmet Ağa tarafından yaptırılmıştır. Cami içindeki minber ise sarayda görev yapan kapıcıbaşı Esedullah Ağa ve eşi tarafından eklenmiştir. Kırmızı tuğladan yapılma tek şerefeli bir minaresi vardır. Bu nedenle halk arasında Kırmızı Minareli Cami olarak bilinmektedir. Banisi Ahmet Ağa caminin yanında etrafı çevrilmiş bir mezarda gömülüdür.
Caminin karşısında Mustafa Ağa Çeşmesi var ama restorasyonda olduğundan dolayı kapalı. Burayı şimdilik anlatmayalım. Ama buranın yanında bir yer var. Bu bina arkadaşlar Fatih Sultan Mehmet döneminde mahkeme divanıydı. Mahkemeler burada görülüyordu. Aynı zamanda burası Halil Ağa Sıbyan Mektebi olarak da biliniyor ama detaylı bilgiye ulaşamadım hakkında. Rahmi Koç Müzesi'nin karşısında 1970 yılından beri hizmet veren bir esnaf lokantası var. Lale Lokantası. Şimdi orada bir yemek yiyeceğiz.
Biz geldi tavuk sote, bulgur pilavı, köfte patates ve beyaz pilavımız. Tavuğumuz ve bulgur pilavımız harika. Hayatım, köfte patates nasıl?
Atan köfte nasıl? Beğendin mi? Lezzetli, gayet başarılı.
Lale Lokantası'nda çok güzel bir yemek yedik. Pilavı, etli yemekleri, köftesi, ondan sonra atayım sen misin? Tavuk sotesi çok güzeldi. Yağı kesinlikle rahatsız etmiyor. En başta bunu söyleyeyim ve lezzetli. Hasköy gezisi yapmak isteyenler burada yemek yesin. Yemeğimiz de 285 lira tuttu. Gayet de uygundu.
Bu duvarların arkasında bir kilise var. Ayas Paraskevi Kilisesi bir Rum Ortodoks kilisesidir. 1692 yılında inşa edilen kilise Patrik 1. Konstantinos zamanında 1833 yılında geniş kapsamlı bir restorasyon geçirmiş. Son restorasyonu Patrik 1. Atenagoras zamanında 1958 yılında geçirmiştir.
Ayia Paraskeva yazması Hasköy ayazması olarak da bilinir. Evliya Çelebi'nin aktardığına göre sıtma hastalığına iyi gelirmiş ve ince ayazmanın da bu olduğu rivayet edilir. Kilisede çok değerli ikonalar bulunuyordu. Kilise dönem dönem efsanelere bundan dolayı konu olmuş. Ayia Argiri'nin mumyalanmış başsız cesediyle ilgili efsaneler son bulmayınca yok edilmiş. 1950 yıllarda Patrikhanenin kararı ile bu mumya kiliseden uzaklaştırılmıştır. Kilisenin bahçesinde Eğin'den getirilen Ermenilerin de mezarı bulunuyor.
Kilisenin karşısında bir tarihi çeşme var. Osmanlı çeşmesine benziyor ama bir Rum çeşmesi de olabilir.
Çeşme ile ilgili herhangi bir bilgi yok. Kitabesi ve sülüsünden eser kalmamış.
Köye geldiğiniz zaman bu türden işletmelerin olduğunu göreceksiniz. Eskiden buralar İstanbul ticaretinin merkeziydi. Aynı zamanda burada fabrikalarda yoğun olarak yer alıyordu. Kilisenin hemen arkasında ise eski Rum okulu var. Hasköy Rum Okulu olarak biliniyor. Tarihiyle ilgili çok fazla bilgiye ulaşamadım.
Ama neden böyle? Neden böyle?
Eskimiş, yıpranmış sadece, o yüzden öyle.
Okulun arka kısmı da burası.
Ciddi misin? Hayır.
Hasköy Piri Paşa'da bulunan bu apartman eski Yahuthane, İzmir'de ve İstanbul'da kaldı. İki yer dışında başka kalan bir yer var mı Yahuthane bilmiyorum. Şimdi bu Yahuthanelerin hikayesini anlatalım. Kortejo veya Yahuthane yani aile evleri. Eskiden Yahudilerin bir arada oturdukları ev veya ev topluluğuydu. 1492 yılında İspanya'dan göç eden Sefarad Yahudilerinin kendine özgü yaşam ve mimari anlayışları ile şekillenen yapılardır. Kendi dilleri Ladino ve Judeo-İspanyol'da Cortijo yani avlu anlamına gelen bu yapıların kimi örnekleri İzmir'de ve İstanbul'dadır. Günümüzde çoğu yıkılmak üzere olan aile evleri eskiden alt gelir seviyesinde olan Yahudilerin ikamet etmesi için bazen cemaat mensuplarınca bazen de Müslüman girişimciler ya da vakıf sahipleri tarafından Yahuthane denilen yapılar inşa ettirilmişti. Bu yapılar genellikle 8-10 metrekarelik pek çok küçük odadan oluşan bir bodrumu ve çatısı olan toplu yerleşkelerdi. Tuvalet, banyo, lavabo gibi temel ihtiyaçlara dair mekanlar ise ortak kullanım alanı olarak kullanılıyormuş. Kortejolarda genellikle yapının sahibi olan kişi bazen de zanaat kolu ya da yerel folklorda yaşayan bir olayla isimlendirilmiş. İstanbul'daki Yahuthanelerin bir kısmında odaların kapıları dahi bulunmuyor.
Basit bir perde vesilesiyle dışarıyla irtibat kesiliyor. Bu tür binalara Osmanlı toplumu Yahudilerin yaşadığı mekan anlamına gelen yoğurthane denmiş. Zira bu yapılar ortak bir avlu içerisinde gelişiyorlardı. Avluda bazen yemek pişiriliyor, bazen de iş yapılıyordu. Mesela İstanbul yoğurthanelerinde kadınlar eşlerine destek olmak için avluda dokuma işleriyle meşgul oluyor. Bulaşıcı hastalıklar ya da veba, kolera gibi geniş kitleleri etkileyen salgın hastalıklar sıklıkla buralarda ortaya çıkıyor ve sonrasında geniş kitleleri etkisi altına alıyordu. Zaten kortejoların avlularında fırın, tuvalet ve çöplerin toplandığı alanlar birbirine çok yakın bir konumda bulunuyordu. İstanbul'da çıkan yangınların bir kısmının sebebi de kortejolardı. Küçük bir dikkatsizlik neticesinde çıkan yangın bazen yapı sakinlerinin iş için binada bulundurdukları pamuk, tiner gibi maddeleri sıçrıyor, genellikle ahşaptan yapılan binayı kısa sürede yok ettikten sonra çevreyi kızıl bir dehşete gark ediyordu. Sıklıkla yangına sebebiyet vermesi sebebiyle yoğurthanelerin stratejik noktalar yani cami ya da çarşı yakınlarına inşa edilmesine izin verilmiyordu. Gel gelin bu yasağın defalarca çiğnendiği de biliniyormuş. Osmanlı arşivinde zaman zaman bu tarz yoğurthanelerin yıkılmasına dair emirnameler de var. İstanbul'daki kortejolar daha ziyade dikine inşa edilir. Hatta bunun da etkisiyle bazı araştırmacılar kortejoları ilk apartmanlar olarak tanımlar. Cami, kabri cami avlusunda bulunan Hacı Şaban isimli zat tarafından hangi tarihte yapıldığı bilinmemektedir. Cami zamanla harabe haline gelmiş. 1956 yılında yeniden inşasına başlanmış. İnşası 1950 yılında tamamlanarak ibadete açılmıştır. Bu taşlar da ta yapıldığı bu caminin. Bu bir zamanlar abdest teknesiymiş. Tarihi bir lahit. Salman ve Caner Bey'le karşılaştım. Kültür envanteri ve hayalleme sayfalarının sahipleri. Onlarla yoğurthane önündeyken karşılaştım. Güzel bir denk geldi. Yani yoğurthanede, Hasköy'ün iç kesimlerinde bir yerde böyle ilk defa karşılaştım. Tanıştık. Zaten biliyordum, yakından takip ediyordum kültür envanterini özellikle. Çünkü Google Map haritalarından genellikle kültür envanteriyle Caner Bey'in sayesinde buluyordum konumları. Bu sefer bir çeşme için tekrardan yokuş yukarıya çıktık. Şimdi bu çeşmeyi anlatalım. Bakalım neymiş bizi bir tepeden bir tepeye çıkaran bu çeşme. Mehmet Hüsrev Paşa Çeşmesi burası. Çeşme Mehmet Hüsrev Paşa tarafından 1818 yılında yaptırılmış. Bir türbeye geldik. Türbe hemen bu apartmanın bahçesinde. Ha, gördüm. Kahhar Baba türbesi burası.
Öteki mi?
Halk tarafından veli telakki edilmiş bir insandır. Her gece sabaha kadar zikrettiği ve vecde geldiği sırada ya Kahhar diye bağırdığı için bu isim verilmiş. Ses öyle gür çıkarmış ki T. Ok meydanından duyulurmuş. Kahhar Baba Cenab-ı Hakk'ın 99 isminden kahredici manasına gelirmiş. Kahhar diye niyaz ettiğine göre Celali evliyalarındandır.
Bir apartmanın bahçesinin içerisinde duvarların arkasında kalmış. Burası hangi sokak? Turşucu Hüseyin Sokak. Zaten hemen karşısında Mehmet Hüsrev Paşa Çeşmesi var. Hasköy semtinin Piri Paşa gezimizi burada tamamladık. Şimdi Hasköy Parkı'na geldik. Hemen iskelenin yanında oğlum biraz parkta oynayıp eğlenecek. Biz de burada gezimizi bitiriyoruz. Gezgin Kitaphanı YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Hemen bir tık beğeni, hemen de bir klavye oynatalım, yorum yapalım. Bir dahaki gezimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Atayım, yoruldun mu?
Evet.
Yani kolay değil. Sabahtan beri geziyoruz, dolaşıyoruz. Hadi biraz uzan, dinlen bakalım.
Yat yuvarlan Atayçım yerde.
<laughs> Oley.